Sohbetlerinizde aklınızı Allah yolunda kullanmamızı yani tefekküre davet ediyorsunuz. Buralar hava bulutlu ve ben geceleri gökyüzüne bakarak tefekkür yapmaya çalışıyorum. Fark ettim ki tefekkürümde bilgi eksikliğimden dolayı zorluk çekiyorum. Bu konuda ne yapmalıyım? Cevabınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ellerinizden öperim demiş efendim.
Allah razı olsun. Evet, tefekkür etmemiz gerekir. Bulutlara bakarken, göğe bakarken, aya, güneşe, yıldızlara bakarken, dünyaya bakarken, evet, taşlara, dağlara, deryalara bakarken tefekkür yapabiliriz. İnsana bakıp, kendimize bakıp tefekkür yapabiliriz. Ama öncelikle, özellikle bakmamız gereken, tefekkür etmemiz gereken Allah'ın isimleridir. El Esmaül Hüsna'dır. Onun için bütün kardeşlerimiz Allah'ın isimlerini öğrenmeye çalışmalıdır. Dinlemeye çalışmalıdır. Okuyup anlamaya çalışmalıdır. Rabbini tanırken, Rabbini isimlerinden tanırken, bir de o isim kendisinde ne kadar tecelli etmiş, Allah o ismiyle kendisine nerede, nasıl bir muamelede bulunmuş, onu anlamaya çalışmalıdır. Bu marifetullah'tır. Marifetullah olunca bu imana dönüşür, aşka, muhabbete dönüşür. Amel ondan sonra gelir. Evet, insan Allah'ın aşkıyla dirilir. Yoksa ölü mesabesindedir. Dirilince ne olur? Allah ile, Allah'ın aşkıyla, imanıyla dirilince ne olur? Evet, Allah'ı sevdiği için Allah için sever. Her şeyini Allah yolunda kurban edebilecek vasıfta kamil insan olur. Hazreti insan olur. Allah'ın güzelliği onun üzerinde tecelli eder. Meleklerin secde ettiği varlık olur. Allah'ın kendisine nefettiği ruh açığa çıkar. Perdeler üzerinden kalkar. Dolayısıyla Allah'a yakın olur, veli olur, dost olur. İnsan bunun için yaratılmıştır. Başka bir şey için değil. Eğer insan kendini unutursa, Allah'ın kendisi üzerindeki muradını unutursa, imanını unutursa, aşkı, muhabbeti unutursa, abdiyeti unutursa, Rabbini tanımayı unutursa, birbiriyle uğraşır, bir şeylere sahip olmaya çalışır, hatta bunu bir de Allah adına yaptığını iddia eder. Oysa ki Allah'ın muradı dünyaya sahip olmamız değildi. Sahip olduklarımızı, zannettiklerimizi Allah'a teslim etmemizdi. Allah yolunda kurban etmemizdi. Allah ile alışveriş yapmamızdı. Emanet olarak bize her neyi veriyorsa onu Allah yolunda sarf edip Allah'ın sevgisini, aşkını, muhabbetini kazanmamızdı. İmanımızı ispatlamamızdı. Bunu unutup birbirimizle uğraşıp sırat-ı müstakimde olduğumuzu zannedersek, cennete doğru yolculuk yaptığımızı zannedersek, evet, şeytanın tuzağına düşmüşüz demektir. Halimiz budur, ortadadır. Evet, Allah bizi Allah'ın muradını anlayanlardan eylesin. Evet.